Selamlar herkese. Yeni bir seriyle, yeni bir Pokemon serisiyle birlikteyiz. Bu serimizde şu an ekranda da gördüğünüz gibi Pokemon kartları açacağız. Pokemon kutuları açacağız. Daha doğrusu Pokemon kart kutuları açacağız. Ve bu bölümdeki ilk konuğumuz her ne kadar 8. nesil Sword Shield döneminden kalma olsa da Elite Trainer Box Vivid Voltage açacağız. Açıkçası acayip heyecanlıyım çünkü iki nedeni var. Bir tanesi tabii ki de biliyorsunuz ben her ne kadar uzun yıllardır Pokemon'la ilgilensem, konuda çok fazla mütevazı <laughs> olamayacağım bir Pokemon gurusu olsam da favori Pokemon'um Pikachu. Bu konuda birazcık klasikçiyim ve bu kart kutusu, bu seri Vivid Voltage serisi, Sword Shield döneminde çıkan bu seri Pikachu'ya özel bir, yani daha çok Pikachu ve türevlerine yönelmiş bir seriydi. İkinci nedeni de bu kart kutusu neredeyse 2 aydır bende duruyordu fakat kendimde bunu açacak güç bulamıyordum. İyi bir zamanıma denk getirmek istiyordum daha doğrusu. Çok fazla uzatmadan bakalım o zaman. <laughs> Tatlı bir kutu, önce onu söyleyeyim. Gigantamax Pikachu görselimiz var. Baş şöyle bir sarı kırmızı olması ayrıca bir hoşuma gitti. Bu bir Elite Trainer Box. İçerisinde şöyle bir çevirelim. Hafiften bizi spoilerlıyor zaten. 8 tane booster pack'ım pack Pac-Man. 8 tane booster pack çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. İçerecek. Bunları tek tek açacağız. Kart koruyucular, oyunu oynamak için bazı itemler, enerji kartları, kitapçık ve kutunun kendisi. O zaman önce şu jelatinden bir kurtulalım. Scizor. Bakalım önemli bir kart çıkacak mı? Bu seride eğer yanlışım yoksa bir tane kart var. Gigantamax Pikachu Ultra Ultra Rare ve değeri yanlışım yoksa 120 dolar falan. Öyle bir şey. Yani o karta ulaşmak demek zaten kutunun fiyatını <laughs> çıkarmak demek. Evet, kutumuzu şu an jelatininden kurtardık ve artık kutunun kendisiyle baş başayız. Galiba buradan kaydırarak açacağız. Evet, öyle görünüyor efendim. Wow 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 wow, ne kadar şık bir tasarım. Ha, evet, hemen kitapçık bizi karşıladı. Böyle kitapçığı ayrıca alalım. Böyle kalsın. Wow, bunun içi de görebiliyor musunuz şu an? Poster gibi falan kullanılabilir gibi duruyor. İçinde böyle bir Pikachu'lar, Celebi'ler, bilmem neler falan var. Ama ben kutu olarak bunu saklamak istiyorum bu şekilde. Çok güzel bir tasarım çünkü. Bu arada görüyor musunuz bilmiyorum. Palde Evolved kutusu da satın almıştım. O da şu an arkamda duruyor. Onu da yayın programına aldım ve gelecek bölümlerde sırada o var. Tamam, o zaman bu kutuyu kaldırabilirim. Kitapçık burada kalsın. Burada bir Sword Shield yazısı. Yine Gigantamax Pikachu. Böyle bir kutu. Bunu galiba böyle üstten evet açıyoruz. Hoppa, çıktı. Kafası koptu. <laughs> Bunu da çıkarttıktan sonra içerisinde artık bizi şöylecene 8 tane booster pack karşılıyor. Bunları şöyle koyalım.
Sonra bunları alalım. Sonra bunları alalım ve inceleyelim bakalım. Şimdi elimizde neler var? Şimdi efendim 8 tane booster pack'imiz var burada, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Müthiş. Bakalım 8 tane booster pack'ten. Bakalım bunlardan. Burada ben buradan eğilirken <laughs> çok kötü görünüyormuşum kamerada, onu fark ettim. İçine hangi Pokemon'lar çıkacak? Çok yüksek değerde önemli bir Pokemon çıkacak mı göreceğiz. Bir adet kod kartımız var. Arkasında kod kartı var. Onu göstermeyeceğim. Çünkü ben <laughs> oynayabilirim belki bu kod kartı. Trading Card Game Live bilgisayardan oynayanlar için bir kod kartı. İncelediklerimizi kenara alalım lütfen. Sonra bir miktar <laughs> diyelim. Burada kart koruyucumuz var. Bunlar Pikachu, Gigantamax, bu seriye özel bir kart koruyucuları bunlar. Yani güzel kartlar çıkarsa bunların içine koyup saklanabilir. Bayağı da vermişler ha. Burada hayatımda ilk defa Elite Trainer Box alıyorum. Daha önce hiç kart kutusu almamıştım. Çok hevesleniyordum. İlk defa aldım. Bunlar böyle. Bunu da kaldıralım. Başka? Bunlar da galiba yani oyunu oynayanların deck yapıyorlar ya. Kendi setlerini oluşturuyorlar. Galiba onları koruma amaçlı. Onları saklama amaçlı. Burada enerji kartları var. Yine oyunu oynamak için. Açalım mı? Gereği var mı bilmiyorum. Zaten enerji kartlarım için bir kısmına zaten burada da karşılaşacağız. Sonra yine oyunu oynamak isteyenler için bazı oyun araç gereçleri var. Hasar verme simgeleri. Burada yine rakibe ne kadar hasar verildiğine dair ne diyeyim puanlamalar var. Zar var. Bu bayağı güzel bir kutuymuş ya. Sarı kırmızı sarı kırmızı olması tam benlikmiş aslında. Bu da güzel. Doğru geçiyoruz. Fakat öncesinde şu kitapçıya bir bakalım. Vivid Voltage bir Pikachu karşılıyor bizi. Galiba içindeki kartlardan, yani bu Vivid Voltage serisinde nasıl kartlar var onları gösteriyor. Yani bunlar görüyorsunuz bayağı baba kartlar, artık değeri olan kartları gösteriyor derken şu muydu acaba en değerli olan, yoksa onun bir, yok hayır bu olmaması lazım. Ultra ultra rare bir şeyi vardı. Bunun setteki kartlardan bazı örnekler paylaşılmış burada. Evet, elektrik Pokemon'larına sanki birazcık yok, diğerlerinden de var. Ha, buradan seti ne kadar tamamladığına dair işaretlemeler yapabiliyormuşsun. Emin olmak istiyorum ya. Evet, şunlardan. Oo, Togekiss de varmış bu sette. Togekiss de biliyorsunuz benim favori Pokemon'larımdan biridir. Evet, işte bu. Şu gördüğünüz kart şu an 100, 120, 130 dolar. Pikachu VMAX kartı. Bu galiba artık Hyper Rare diye mi geçiyor? Yani buna ulaşması çok imkansız, yani zor gibi bir şey. Bir tane böyle güzel bir kart çıkarabilirsek, mümkün olursa hani bir tane Pikachu, bir tane bak burada Alakazam var mesela. Böyle bir şey çıkarabilirsek mutlu olurum. O Togekiss'i, Alakazam'ı boşver, <laughs> Togekiss'i istiyorum. Togekiss olursa güzel olur. Hadi açalım. Geldik en heyecanlı yere. Bu 8 pakette bizi nasıl karşılayacaklar? Şey hangisindeydi? Önemli kartı 4 tanesini mi arkaya alıyorduk? Nasıl yapıyorduk hatırlayamıyorum ama yani önemli kartı sona çıkartmak için bir tane kod kartı da çıkıyor bunlardan. Bu da yine internet üzerinden oynamak isteyenler için. Şöyle yapıyorduk galiba. 1, 2, 3, ilk 4'ü arkaya atıyorduk. Doğru mu yaptım? Yanlış mı yaptım? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet. Bir yeşil enerjiyle başlıyoruz. Haydi bakalım. Yeşil enerjiyle başlıyoruz. Daha sonra bir trainer kartı BD diyor. Haydi bakalım. Wyndon Stadium diyor. Evet. Ve evet, ilk Pokemon'umuz Nuzleaf. Nuzleaf bizi karşıladı. Güzel.
Mudbray. <laughs> Tatlı bir tasarım olmuş. Evet, odaklamayı biraz daha iyi ayarladım. Devam edelim. Mudbray dedik. Slugma. Whismur. Haydi güzel bir kart. Exeggcute. Woobat. Geliyor mu bir şey? Celebi. Aa, Celebi geldi. Holo Celebi. Parlıyor. Şu an siz ekrandan görebiliyor musunuz? Emin değilim ama güzel kart. Celebi. Acaba değeri ne kadar? Buna bakalım sonra. Ve arkada bir şey. Wow, Aegislash. Oo, ilkinde güzel bir şey çıkarttık. Aegislash. Bu güzel bir kart oldu. Güzel bir açılış oldu. Celebi ile Aegislash'i böyle bir kenara koyalım. Güzel. Çok çok iyi başladık. Bir paketten iki tane hoşuma giden kart çıktı. Güzel. İyi başladık. Çok çok iyi başladık hem de açamadım. Yalnız şu duyguyu özlemişim ya. Şu şeyden sonra, Pokemon'un dergi işinden sonra kart olayları tekrar <laughs> devreye girdi. Evet, bundan da kurtulduk. Scizor, teşekkürler. İlk kod kartımız. Şimdi bakalım bundan da bir güzel kart çıkarabileceğiz mi? 1, 2, 3, 4 tanesini arkaya koyduk. En güzel kart sona gelsin diye. Ve yine bitki enerjisi. <laughs> Yine enerji kartımız bitki oldu. Hayırlısı diyelim. Yine Wyndon Stadium. Yine Nuzleaf. Heh, bu sefer farklı. Memory Kapsül. Whismur. Drilbur. Aa, çok güzel tasarım. Çok tatlı duruyor. Beğendim. Grimer. Wailmer. Cottonee. Clobobas. Bu da 8. nesildeydi galiba. Ve ters holo. Bu kenarları bu sefer parlak. Sandile. Ve arkada yine mi? Wow! Wow, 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 wow. Talonflame VMAX. Oho ho ho, inanılmaz başladık, inanılmaz gidiyoruz. Müthiş bir kart lan bu. Wow. <laughs> Çok çok güzel bir kart. Şuna bakın. Oo, Aegislash, Talonflame, Holo Celebi. Yani çok çok iyi gidiyoruz. Bu paketten açıkçası bir şey çıkacağını beklemiyordum. Yani ardı ardına şans. Haydi bakalım. Derken açtık bile. Bundan da gelir mi acaba bir şey? <laughs> Daha 6 tane kartımız var. Haydi bakalım, bu sefer enerji kartımız farklı. Dövüş güzel. Bia. Evet. Ludroth. Enteresan bir tasarım. Enteresan bir tasarım. Güzel. Memory kapsül. Seedot. Seedot. Geç bakalım. Electrike. Clefairy. Evet. Phanpy. Weedle. Weedle. Weedle ve Reverse Holo Rockruff. Tamam. Haydi bakayım. Gelmiyor. <laughs> Mudsdale. Mudsdale'le bitiriyoruz. Buradan bir Reverse Holo Rockruff var. Bu Holo veya Reverse Holo galiba garantili. Sondan bir önceki kartta hep çıkıyor. Şu an harika gidiyoruz bence. Bir tane Togekiss istiyorum ya. Bir tane Togekiss. Hani Pikachu ile ilgili bir şey çıkmazsa da. 4 tanesi arka. Ama Pikachu kutusu almışsın. Bir tane Pikachu yakışırdı ya. <laughs> Ateş enerjisi. Haydi bakalım. Zebstrika.
Dusclops. Beauty. Slugma. Birazcık ateş enerjisi mi gidiyoruz? Beldum. Evet. Milcery. Whoppa. Evet. Reverse olana geliyor. Daha önce bir Pokemon daha var. Ninka'da. Reverse Holo Joltik ve uuu, çok iyi gidiyoruz. 3 oldu. Ampharos VMAX. Ampharos VMAX. Çok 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 iyi gidiyoruz be. Güzel kartlarda 3 oldu. <laughs> Beklediğimden çok hızlı bir şekilde reaksiyon aldım kartlardan. Şu an tek istediğim güzel bir Pikachu ya da Togekiss kartı. 1, 2, 3, 4. Diğer Pokemon'lardan yana şansımız inanılmaz iyi gitti. İnanılmaz iyi gitti. Psychic Energy. Dhelmise. Aromatik Enerji. Bunu ilk defa görüyorum sanki. Böyle bir kartı. Mightyena çok güzel kart yapmışsınız. Şuna bakın. Çok güzel. Mightyena kartı çok güzel. Trubbish. Shuppet. Evet. Chewtle. Evet, haydi oğlum. Riolu. Güzel kart. Eevee. Güzel kart. Nessa. Reverse Holo Nessa ve ooo, Xerneas. Holo Xerneas. Bir efsane daha. Rare mi bu kart? Olabilir. Rare ya da değil. Fark etmez ama kartı beğendim. Bunu da önemli kartlar arasında ben alırım. Şöyle tree'mizi hemen yapalım. 4 tanesi arkaya. Bir tane Pikachu kartı ver be bana. Pikachu kutusundan Pikachu kartı çıkmalı yani bir tane. Excadrill. Çok iyi kart yapmışsınız. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Magcargo. Swallow. Tynamo. Evet. Milcery. Galarian Meowth. Güzel. Güzel kart. Chimecho. Çok güzel kart. Çok tatlı. Evet, ne geliyor? Blissey. Lan hadi bir Pikachu. Tornadus Reverse Holo. Rare olabilir bu da. Bunu da efsane Pokemon sonuçta Tornadus. Ve arkadan Metagross geldi maalesef. Güzel kart ama istediğimiz kart değil. Tornadus'u da kenara alalım.
Bir tane daha şöyle güzel bir kart ver be. Tamam hadi Pikachu istemiyorum. Başka bir şey ver. <laughs> Bu sefer su enerjisi bizi karşılıyor. Su enerjisi. Memory kapsül. Girafarig. Haydi elektrik. Beldum. Blissey. Milcery. Ne kadar Milcery yaptık ya. Skiddo. Ne geliyor? Eevee. Oo, Galvantula Reverse Holo. Güzel kart. Hadi sonuncusu. Exeggutor mu? Exeggutor mu? Ve artık son paket. Pikachu kutusundan Pikachu nasıl çıkmaz ya? Şunu hemen kenara alalım ve artık son kestiriğimizi yapalım. Dediğim gibi yani çok bundan da bir şey çıkmasa da yani istediğimizin çok fazlasıyla 3 tane güzel kart, ender kart çıkması memnun etti. Keşke o 120 dolarlık kart Pikachu kartına ulaşabilseydik. Bütün kutunun parası fazlasıyla çıkacaktı. Cramorant, Drone Rotom, Swoobat, Taillow çok tatlı tasarı. Wow. Sandile, Oshawott. Haydi oğlum son bir gol. Pineco, Clefairy, Stone Energy. Ve hayır. Bareskevda ile bitiriyoruz. <laughs> Evet. Yani bu üçün acaba hani aralarından fazlasıyla değerli olanı var mı merak ediyorum. Bakacağız. Aralarında en çok Talonflame beğendim. Bayağı iyi. Ampharos'un gelmesi hoşuma gitti. Sevdiğim Pokemon'lardandır. Aegislash. <clears throat> Şunları da merak ediyorum. Celebi Holo. Güzel bir Celebi kartımız var artık. Enteresan. Xerneas. Yine burada. Bu da bir Holo. Ve Reverse Holo olarak da Tornadus var. Oğlum en azından şey verseydiniz bir tane de ya. Jumbo kartlar oluyor. Bakın size göstereyim eski. Bak mesela burada bir Greninja Jumbo kartım var. Kocaman. <laughs> Kutu kadar. Şöyle bak bak bitmeyen bir Ash Greninja Jumbo kartım var. Yani bir tane promosyon şundan verseydiniz Gigantamax Pikachu'lu ölmezdiniz yani. Açıkçası dediğim gibi özlemişim bu duygu ve güzel oldu. Ben kartlarımı sevdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda kart açılışlarında veya başka bir türlü videoda canlı yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.